Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün de koşuya devam ediyorum. Üçüncü gün üst üste. Net yarım saat git gel. Yani toplam yarım saat. Bana çok iyi geldi. Hiç abartmadan, daha önceden abartıyordum. Sonra çok yorgun oluyordum. Ama şimdi böyle yapmıyorum. Her gün bir alışkanlığını getiriyorum kendime. Alıştım bence çünkü mesela bir gün kalkmasaydım <clears throat> rahat edemedim. Kalkmak ve koşmak istedim. Canım istemiş. Ay, tutamıyorum bu telefonu ya bu taraftan. Böyle bir alışkanlık kazandırmak çok güzel bir şey. Şu anda ben çok mutlu hissediyorum. Durasım yok. Durmak da istemiyorum. Hatta öyle bir şey düşünüyorum. Ben her gün hayatımda sabah ilk öğünden önce koşu yapmak, sonra normal hayatı başlamak. Tabii kalkıyorum. Şu anda çalışmadığım için bu rahatlık. Ama çalıştığım zaman da yine kendime uygun bir saat bulurum. Öyle düşünüyorum. Öyle yapmak planlıyorum. Öyle istiyorum. Ama bakalım uygulamaya geçince ben ne olacağımı ben de sizin gibi kendimden merak ediyorum. Yani benim kendim performanslarımı ben kendime de çok meraklıyım. Merak ediyorum. Bakalım. Siz de beni takipte kalın. Beraber <laughs> beni izleyelim. Bakalım ben neler yapabilirim. Belki siz de beni takip ederek nasıl deniliyor tam bilmiyorum. O gaza gelmek mi yani? O istekle bulunmak. Sonra dediğim gibi daha önceki videolarda demiştim ya, birbirimizi takipte kalalım. İşte yorumda bulunalım. Altta yorumlar yazın bu konularla ilgili. Koşan, yürüyen, kim ne yapıyorsa. Ama ben de yapıyorum, ben de deniyorum. Bugün bu kadar dakika koştum, bu kadar dakika yürüdüm. İyi geldi ya da kötü geldi ya da yapamıyorum ya da yapıyorum. Yani bir şeyler yazın. Bu bize eksik bir şey vermez ki. Tam ters güzel sonuçlar verir. Bugün sizin canınız hiç öyle bir şey yapmaya düşünmüyor. Belki de istemiyorsunuz. Sadece beni öylesine izliyorsunuz diyelim. Bir dinlersen, iki dinlersin ama ben sonuçta size kötü şeyle beslemiyorum, değil mi? Sağlıkla alakalı konuşuyorum ve Motive etmeye çalışıyorum kendime çabalarımla tabii ki. Eğer başarabiliyorsam ne mutlu bana. Bir dinlersin, iki dinlersin, aman dersin, boş konuşuyorsun dersin, ama yok ben yapamam, işte yok benim bedenim kaldırmaz, kalbim kaldırmaz ya da ayaklarım kötü falan filan diyelim. Olsun, kaplumbağa yürüyüş bile olsa fark etmez. Ayaklarınız açılır. Ben demiyorum benim gibi aynı benim tempoyla benimle beraber koşun. Bunu demek istemiyorum. Bunu açıklamaya getirmeye çalışıyorum şu an. Demek istiyorum sadece bu olay sizin için bedava olan bir şeydir. Sizden hiçbir şey istemiyor. Size ait bir şeydir. Nedir size ait? Sizin bedeniniz sana ait. Sana ait. O senin bedenin. Sana hiçbir şey istemiyor. Ama tek bir şey çok çok istiyor. O da senin için istiyor. Ne? Sadece harekete geçmek. Ayağına kalkmak. Tamam mı? Seni daha uzun ömürlü yapmak. Hayatına güzel heyecanları katmak. Motive oluyorsun. Bütün gün daha güzel bir enerjin akıyor. Ben şimdi otursaydım, kahvaltı falan yapsaydım var ya, sonra bir mayışıyorsun. Sonra yok mutfağa bakıyorsun, mutfak toplamak gerek. Sonra mutfağın arkasına yok çamaşır makineyi çalıştıracağım. Ben kendime ait rutinimi anlatıyorum. Biliyorum şimdi ben çocuklarımı mesela kahvaltını koydum. Bitti. Ama ben onlarla beraber oturmuyorum. Çünkü biliyorum. Ben kahvaltı kendime ait dahil yaparsam artık benim koşum akşama doğru olur. Çünkü sen tok karınla koşu yapamazsın. Ancak tempolu yürüyüş yaparsın. O benlik değil. Ben mesela koşuyu da çok seviyorum. Ama siz mesela neye uygunsunuz ona göre yaparsınız. Ben şu anda kendime ait bir uygulama anlatıyorum. Bu bir kişisel bir şeydir, karakteristik bir şeydir. Hayata uygunluğuna ait bir şeydir. Çalışan insanın saati, dengesi her şey farklı. Kim sabahçı oluyor, kim gececi, kim öğlenci oluyor. Kim benim gibi şu ana çalışmıyor. Ama daha çok yoruluyorum, bana öyle geliyor. Çünkü hiç evdeki işler temposu hiç bitmiyor. Kendime dahil de bakmam lazım ya. İşte onu bazen yetişemiyorsa ya da yoruluyorsam of diyorum, bir gün artık yapmam. İşte sporu ya da herhalde başka bir şey kendime ait bakımla alakalı. O da beni daha çok kötü hissettiriyor. Çünkü kendime ait bir borçlanma hissediyorum.
Yani bu olaylar kişiseldir. Ama yeter ki uygulamaya geçin. Nasıl yapabiliyorsun yap. Nasıl yapabiliyorsan yap. Yarım saat sana fazla mı geliyor? İşten çok yorgun mu geliyorsun? 15 dakikalık yap, tempolu, hızlı bir yürüyüş. Sonra arkasına bir mekik yap. Ama bununla beraber tabii ki beslenmeye dikkat etmeniz lazım. Bunu defalarca söylüyorum. Önceki videoda çok uzun açıklamayla konuştum. Herhalde herkesin canını sıktı. <laughs> Ne beğeni var ne de bir şey var. Ya da çok uzun mu konuştum bilmiyorum. Ya da çoğu kişi için bir ilgi alanı değildir belki, bilmiyorum. Şu anda bunu da konuşuyorum. Belki ilgi alanda olmayanlar tabii ki kapatır videoyu geçer.
Вообще не при делах.
Öyle işte yani. Amacım sadece arkamda sağlıklı bir toplum ne yapmak? Arkamdan getirmek mi? Sürdürmek mi? Nasıl deniliyor? Yani kendime güzel bir şey yapıyorsam bunu paylaşmak istiyorum. Kendime ait hislerimi aktarmaya çalışıyorum. Çünkü içindeyim, dahildim bunun içinde ve hisleri daha net şekilde size aktarabiliyorum. Normal kişi olarak ben bir hoca değilim, öğretmen değilim, sporcu da değilim. Normal bir kadınım. 47 yaşında. Kendime iyi bakmaya çalışıyorum kendi çabalarımla. Ne kadar başarırsam her şey kendime ait bir kârdır. Ama çok kişiyi arkamdan sürüklersem, kelimeyi buldum. O da beni çok farklı bir mutluluk katar. Yani acayip bir, siz de biliyorsunuz ne kadar güzel bir şey. Kendine güzel bir şey yapıyorsa ve yanındaki kişiyi de bu güzel şey içine sürükleyebiliyorsan bu çok güzel bir şeydir. Yani amacım bu. Güzel şeylere paylaşmak, sağlıklı olan şeylere paylaşmak, hayatını güzelleştirmek. Zaten hayat kendisi çok zor. Kim için zor, kim için kolay ama zannetmiyorum. Herkes için bir zorluk alanlar var. Ana. Burada da ışık yanmıyor. Işık olayı yok. Sadece dikkat geçmemiz lazım. Tamam.
Şu ana mesela bayağı yürüdüm. Kaç dakika yürüdüm? 15 dakika. 15 dakika mı yürüdüm? O kadar mı? Evet, 1 kilometre yürümüştüm. Tamam. Şimdi uygun alana geçtiği an kapatırım videoyu ve koşuya başlayacağım. Öyle arkadaşlar. Yapalım. Güzel şeylerimiz olsun hayatımızda. Kendimize mutlu edecek bir şey. Çünkü beden harekete geçince güzel, kendi biliyorsun, kendine katkı veriyorsun değil mi sağlıklı yaşam için. O hormonu, mutluluk hormonu yükseliyor. Daha farklı her şeye bakıyorsunuz. Daha doğru şekilde her şeyi analize ediyorsunuz. Bu çok önemli. Yok işte koltuğa oturmak, kumanda elinde tutmak, diyelim ki fazla zamanın var. Bu telefona takılmak, sadece filmler üst üste izlemek, bu beden için yok. Benim mesela örneğin hiç hoşuma gitmiyor. Bedenin katılaşıyor, ağırlaşıyor. 50 kiloluk bir beden şey gibi zannediyorsun 100 kiloya dönüştü diye. Çünkü bir ağırlık var, stres ağırlık var. O da çok kötü bir şey. Öyle.